Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün görebileceğiniz en kolay şekilde ceviz köklendirmesi yapacağız. Birkaç tane video var, ben baktım. İşte teli yamultuyorlar, işte koymaya çalışıyorlar, kırmaya çalışıyor birazcık falan filan. Öyle bir şey yok. Sadece gerekli olan şey bir küçük kürdan, cevizimiz, suyumuz tabii ki olacak. Ve kesilmiş bir tane pet şişe şöyle ayarlayabilirsiniz. Ben hemen kestim. Şu boydaydı, biraz azalttım. Şimdi tek yapmamız gereken şu kestiğimiz yeri şuraya koyuyoruz. Ve cevizimizin sivri yerini içine koyacağız, su koyacağız. Bu kadar basit ve sonuç çok yüksek. Yani verimimiz çok yüksek. Şimdi hafif şöyle elimle aralıyorum. Evet, kürdanımızı şöyle taktıktan sonra şu fazla kısmı keseceğiz. Evet, bu şekilde yaptık. Hafif aralık olacak. Buraya da dediğim gibi cevizimizi dik sivri kısmını şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve içine çok azıcık uç kısmına su değecek kadar dolduruyoruz. Evet, şu anda hazırladık. Bu kadar basit, hani bir dakika bile sürmüyor yapılması. Şimdi bekleyeceğiz. Yaklaşık 1-2 haftada o kürdan düşecek ve açıldığını beraberce göreceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Biliyorsunuz ki bir buçuk hafta önce ceviz köklendirmek için bir yol yapmıştık. Sistem yapmıştık. Şimdi bakın, hemen kontrol ediyoruz. Görüldüğü gibi ceviz şişmiş ve şu yan tarafı kök, şurası kök filizi, şurası da yaprak filizi. Dediğim gibi yaklaşık 1-1,5 haftada bu kıvama geliyor ve eğer cevizin içi bozuk değilse kolaylıkla köklendirebiliyorsunuz. Ben biraz daha bekleyeceğim. Buradan yaprak veya kök filizi çıktığında toprağa geçireceğim. Şimdi biraz daha beklemeye devam edeceğim. Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki size cevizin en kolay nasıl filizlendirileceğinin anlatımını yapıyordum. Şimdi size göstereceğim.
Bakın şu şekilde cevizimiz köklendi. Şurası kök. Şu kısım kök kısmı. Şurası da yaprak kısmı olacak. Şu kısımda beslendiği kısım. Şimdi bunun normalde bu şartlarda da toprağa ekimini yapabiliriz. Ama ben daha yapmayacağım. Çünkü şu kök kısmı çekirdekten kurtulamamış. Buradan kurtulduğunda şu şekilde ekim yapabiliriz. Yani kök kısmı aşağıda kalacak. Şu yaprak gelen kısmı da yukarıda kalacak şekilde ekimini yapabiliriz. Bu şimdilik bu kadar yeter bence. Bu videoyu paylaşıyorum. Saksıya ekimini yapmayacağım. Yani yapacağım ama videosunu çekmeyeceğim. Size bu videoyu paylaşmak istiyorum bir an önce. Siz de cevizlerinizi köklendirip üretimini yapabilirsiniz kolayca. Bu arada bu küçük bir ceviz. Yani nasıl diyorlar? Milli, yani yerli, pardon, yerli cevizimiz. Onun için birazcık küçük oluyor. Ama tabii diğer cevizlerde de yapabilirsiniz. Çok basit ve çok kolay sistem bu şekilde. Yani kendinizi çok yormaya gerek yok ve çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi köklendi. Bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa soru sorabilirsiniz hemen alt kısma. Ben de en yakın zamanda cevaplayacağım. Abone değilseniz abone olun. Altta linklerimiz var. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bazı arkadaşlar fotoğraflarını atıyor. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.